Selamünaleyküm dostlar. Evet, bu tarz bir video çekme şeklim aslında hiç yoktu. Fakat eee, çekelim dedik. Aracımıza neler yaptık? Biliyorsunuz aracım B M W beş yirmi xDrive iki nokta sıfır dizel. Şöyle gözlüğümü çıkartayım. Fakat çok güneş var, o yüzden gözlüğümü takıyorum. Lütfen saygısızlık olarak algılamayın. Güneş var, o yüzden takmak zorundayım. Evet, konuya dönelim şimdi. Aracımıza neler yaptık? Şöyle hafiften bir klimayı açalım. Şu telefona vurmasın da ses yapmasın. Evet. Bayağı sıcak var arkadaşlar. Avusturya'da gerçekten hava durumu çok dengesiz oldu. Sabah sekiz on derece, öğleden sonra otuz otuz iki derece. Evet, konumuza dönelim. Aracımıza neler yaptık? Şimdi aracımızın, eee, sol aksesi problemliydi. Onu değiştirecektik. Biliyorsunuz daha önce videosunu paylaştım. Fransa'daki Mehmet Öztürk ustamız, değerli ustamıza buradan selamlar olsun. Oraya gittik, onu değiştirmeye. Arabayı kaldırdık. Ee, onu değiştirirken, daha doğrusu değiştirecekken birçok parçanın daha değişmesi gerektiğini öğrendik Mehmet ustamız sayesinde. Bunlar nelerdir? Bunlar şunlardı. Querlenker diyorlar Almancası. Bu tekerde bir L şeklinde bir bağlantı var ya. Onu da aslında videosunu paylaşmıştım. Kauçukları bayağı bir eskimişti. Onlar sağ ve sol olmak üzere iki adet. Ondan sonra viraj denge takozları değişmesi gerektiğini söylemişti ustamız. Fakat viraj denge takozlarını sipariş edemedik. B M W'lerde, e, bakayım hangi taraftı? Sağ taraf normal olarak çıkıyor. Sol taraf ise fix demire işlenmiş durumda arkadaşlar. Çıkmıyor. Ee, orada olmadığı için parça değiştiremedik. Akabinde ne yaptık? İşte bu aksesuar kayışı diyorlar burada onlara. Yani şarj dinamosunun kayışı mı oluyor? Evet, o oluyor galiba. O kasnak, onun da videosunu, e, Mehmet Ustam sayesinde attıydım zaten. O kasnağı değiştirdik orada. Onları yaptık. Mehmet Ustamız da sol aksı değiştirdik. Ee, kasnağı değiştirdik. Ve kayış kasnağını değiştirdik. Ondan sonra Querlenker dediğimiz o direksiyon, e, tekerleklerdeki o L olan şey var ya, Querlenker, Türkçesini tam olarak bilmiyorum. Viraj denge şey olması lazım herhalde onlarda. Sağ ve sol. Onları değiştirdik. Ondan sonra yola çıktık. Yolda da bir ufak bir talihsizlik yaşadık. Tekerimize çivi girdi. Tam köşe noktasına.
Tamir olmayacak bir noktaya girdi. O yüzden sağ ve sol tekerimizi değiştirmek zorunda kaldık. Run flat olduğu için gelebildik tabii ki Fransa'dan buraya kadar ve bir haftada onun üstüne sürdük aracı.
Lane departure.
Run flat olmasının faydaları. Akabinde geldikten sonra zaten e, videomuzda daha önce paylaşmıştım. Mehmet Usta ile beraber bir video çektiydim. O videoda Mehmet Usta sol taraftaki akseyi değiştirecekken sağ tarafı da şöyle bir kontrol etti ve içine sinmeyen bir şeyler oldu ve bana onun da değişmesi gerektiğini söyledi. Çünkü dedi hani bunu yeni değiştirdin ama bunda bir boşluk var dedi. Tabii otuz otuz beş yıllık tecrübesi var. Şöyle bir eliyle sağdan bir eliyle soldan tutarak hafif bir baskı uygulayarak onu anladı Mehmet Ustamız. Ondan sonra biz geldik tabii ki Avusturya'ya ve bu aksı, yani sağ aksı sekiz ay önce değiştiren Bosch servise geldik arkadaşlar. Bosch yetkili servis. Onlara gösterdik. Onlar eliyle falan kontrol ettiler. Anlayamadılar arkadaşlar. Ee, Mehmet Usta'nın yaptığı şeyi, yani kontrolü onlar eliyle, gözüyle, her şeyle ondan sonra e, test sürüşü yaparak denediler. Anlayamadılar. Ee, ben onlara aracın üstüne çıkıp araç liftteyken dört tekerden de hani e, aracı vitese alıp gaza basıp sol tarafa direksiyonu çevirmelerini söyledim.
Uçuyoruz.
Pardon, sağ tarafa, sağ tarafa, evet. Sağ veya sol tarafa. Tam tur çevirdikten sonra gaza basınca e, tabii ki aksedeki o ses ortaya çıktı tam turda. Süratli bir şekilde döndüğü zaman. Biz yani normal kullanımda öyle tam tur yapıp da yani drift atmıyoruz bu araçta. O yüzden onu sürerken duymak imkansız. Ancak lifte biraz fazla gaz vererek, tam tur çevirerek onu bulmuş oldular. Sesle onlar da duyunca artık itiraz da edemediler yani. Evet dediler, haklısın. Bunun değişmesi lazım. sekiz aylık sağ aksı siparişini yaptılar. Bugün ayın kaçı? Ayın on sekizi, on sekiz Haziran. E, aracımız yüz seksen dokuz bin dört yüz seksen altı, yüz doksan bin diyebiliriz. Bu kilometrede de az önce yaklaşık yarım saat, bir saat önce sağ aksımızı değiştirmiş olduk.
Vehicle ahead motion detected.
Şu anda araçta sadece tek bir eksik, e, rot ayarı kaldı. Rot ayarına girecek araç. Rot ayarından sonra inşallah ümit ediyoruz ki başka bir problem bize çıkartmayacak. Çünkü artık izin zamanı da yaklaştı. beş Temmuz'da yola çıkacağız. beş Evet, izne de dediğim gibi az kaldı. Umarım başka bir problem çıkartmaz. Sağ salim ülkemize gider ve döneriz. Bu sene birazcık e, masraf çıkarttı araç ama haliyle yani araç on yaşını devirdi artık. Neredeyse iki yüz bin kilometreye dayandı.
Bunu marka karalamak için söylemeye gerek yok. Yani bu kilometrelerde gelmiş bir araç. Daha önce hiç ön takımı elden geçirilmemiş. Böyle şeylerin olması normal ama sağ aksın sekiz ay gibi kısa sürede bozulmasının gerçekten nedenini bilemiyorum. Ama Mehmet ustamızın dediğine göre fabrika hatası olabilir. Sonuçta kul yapısı. Bunlar normal şeyler arkadaşlar. Önemli olan yaptıkları işin arkasında durup onu tekrar değiştirmeleriydi. Yani Türkiye'de maalesef, yani kötülemek maksadıyla söylemiyorum da bir yerde bir iş yaptırdığınız zaman, bir şey olduğu zaman yani maldan da kaynaklansa arkasında durmuyorlar arkadaşlar. Tabii ki iyi duran yerler muhakkak vardır. Ben hepsi için konuşmuyorum. Ama geneli yaptıkları işin arkasında durmuyor. Kullanıcı hatası deyip işinden çıkıyor. Yani işin içinden çıkıyor. Bunun içinde yani sadece arabayla alakalı değil. Bu buzdolabı satın alırsınız öyle. Ne bileyim fırın satın alırsınız öyle. Ev eşyası, beyaz eşya da öyle. Elektronik eşya da öyle. Yani her sektörde kullanıcı hatası deyip en kolay çözüm işin içinden çıkıyorlar. Ondan sonra siz verdiğiniz parayla kalıyorsunuz. Tabii tüketici hakem heyetine başvurup uğraşırsanız belki bir ihtimal geri alırsınız paranızı ya da tekrar işi düzelttirirsiniz. Ama gönül ister ki herkes yaptığı işin arkasında dursun. Ee, gereği neyse onu yapsın. Gerekiyorsa garantiye yollasın. Gerekiyorsa e, ne gerekiyorsa onu yapsın yani. Hani sonuçta bir para veriyorsunuz. Bir iş yaptırıyorsunuz. Ondan sonra üç beş ay sonra bozuluyor. Sonra tekrar para veriyorsunuz. Ya bu çok saçma bir şey arkadaşlar. Böyle olmaması lazım. Yani inananlar için kul hakkı denilen bir şey var. E şimdi ben Avusturya'da yaşıyorum. Bunlar ne bilsin kul hakkını. Hans Thomas ne bilsin kul hakkını. Ama adamların disiplini, planı, yaşam stili bunun üzerine kurulmuş arkadaşlar. Yani insan olmak önemli diyorum bu hususta. Böyle bir değişik bir tarzda bir video çekeyim dedim arkadaşlar. Şöyle bir anı kalsın. Sormak istediğiniz sorular olursa B M W ya da başka konular hakkında, tabii ki ben uzman değilim. Elimden geleni yapmaya çalışırım arkadaşlar. Yani araştırma araştırabilirim. Elimden geleni yaparım. Yardımcı olmaya çalışırım. Zaten biliyorsunuz kanalımda bir sürü video var. Onları da izleyebilirsiniz. Sormak istediğiniz soruları cevaplamaya çalışırım arkadaşlar. Elimden geldiğince. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere demeden önce bir şey daha yaptık, onu unuttuk. Ne yapmıştık arkadaşlar? Evet. Aracımızın kürbütör kapağını da değişmiştik. Hatta onun da zincir gergisini kontrol ettiğim bir video var.
Lane departure.
Onu da paylaşmıştım arkadaşlar. Onu da izleyin. Belki bir faydası dokunur. Kürbütör kapağını da değiştirdik. Ve artık herhalde yapacak bir işlem kalmadı.
Lane departure.
Bu video da böyle olsun arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın. Videomu beğenip paylaşmam, paylaşmanız sizin isteğinize kalmış. İster beğenin, ister paylaşmayın. Paylaşın ya, ya da paylaşmayın, hiç önemli değil. Beğenirseniz iyi olur. Paylaşırsanız da iyi olur. Paylaşmazsanız da canınız sağ olsun, hiç önemli değil. Ben Kemal Ramoğlu. Avusturya'dan hepinize kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.